Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü yapmam derinde. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim.